Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi'nin sunduğu Dijital Hayat, T R T Radyo bir'de başlıyor.
Herkese merhaba, ben Bilal Eren. Teknoloji ve dijitalleşmenin hayatlarımıza etkilerini her hafta bir başka konuyla ele aldığımız programımıza hoş geldiniz. Bu cuma özellikle metropollerde ve kentlerde ulaşımın geleceği olarak nitelendirilen mobilite kavramını ele almak istedik. Hangi araç ve teknolojiler öne çıkıyor? Onu konuşacağız. Çok değerli bir konuğumuz var. Hey Mobility kurucu ortağı Rasim Serim Bey, stüdyo konuğumuz, canlı yayın konuğumuz. Rasim Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Şeref verdiniz. Bu konuyu konuşacağız ama öncesinde her hafta olduğu gibi kamunun hizmetlerini dijitalleştirerek bize sunan Türkiye nokta gov nokta tr'den bir özelliği Dijital Türkiye ekibinden Ayşe Torun'dan dinleyeceğiz. Ayşe Hanım telefon attığımızda. Ayşe Hanım,
Bilal Bey iyi yayınlar.
hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ederim.
Söz sizde efendim.
Teşekkürler Bilal Bey. Ee, öncelikli olarak bugün güzel bir gün. Tüm ülkemizin, gençlerimizin on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutlamak isterim.
Biz de sizin kutlarız efendim.
İnşallah güzel günler. Teşekkür ederim. Güzel günler görelim hep beraber inşallah.
Hep beraber.
Ee, bugün sizlere çok güzel bir hizmetten bahsedeceğiz. E-Devlet Kapısı biliyorsunuz gerçek kişilere sunduğu hizmetler dışında, kişilerin kendisinin kullanabildiği hizmetler dışında kişilerin çocukları adına hizmet kullanmasını ya da mirasçısı olduğu kişiler adına hizmet kullanmasını sağlayan altyapılara sahip. Bununla ilgili birçok çalışma yapılıyor. Yine kullanıcılarımız tarafından çok istenen hizmetler artık E-Devlet Kapısı'nda. Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu Başkanlığı'nın e, mobil, sabit, internet, kablo T V, uydu işletmecileri gibi tüm işletmecilerin borç alacaklarını kapsayan sorgulama, ödeme, iade işlemleri E-Devlet Kapısı'ndan sunuluyor.
Bu çok önemli. Birinci söylediğiniz de çok kıymetli. Hem çocukları için veya mirasçısı olduğu kişiler için yaptığı hizmetlerin de yavaş yavaş buraya geçmesi çok önemli.
Evet. Evet. Evet.
Emeklerinize sağlık.
Teşekkür ediyorum Bilal Bey. Hemen belirtmek isterim. E, bu hizmetleri biz gerçek kişiler adına açmıştık öncelikli olarak. Bu süreçte mirasçısı olduğumuz kişiler adına e, açıldı. Bundan sonraki süreçte de yine uygun olan hizmetlerin çocuklar adına da kullanılması için gerekli altyapıların çalışılmasına devam edilecek.
Harika. Onlar hayata geçtikçe duyurmanızı istiyoruz bizim programımız aracıyla.
Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun. Çok teşekkürler. Sağ olun. Evet, Ayşe Torun'la konuştuk her hafta olduğu gibi. Yeni katılan dinleyicilerimiz vardır. Mikromobilite kavramını konuşacağız. Hey Mobility kurucu ortağı Rasim Serim Bey ile beraberiz. Rasim Bey, bu mikromobilite nedir? Hemen böyle bir tanım, bir çerçeveyle başlayalım mı?
Öncelikle davetiniz için tekrar teşekkür ediyorum. Ben de tüm gençlerimizin on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı'nı tebrik ediyorum, kutluyorum.
Şimdi tabii öncelikle mikromobilite ile alakalı bu mikromobilitenin neden hayatımızda bu kadar popüler olduğu, e, nereden doğdu? Hepimizin bildiği gibi e, Amerika'da ilk defa doğduğunu biliyoruz. Ancak e, onun öncesinde bu işin ilkine ben de programa gelmeden önce gerçekten doğru bilgi vermek adına bir baktım. E, Hollanda Amsterdam'da bin dokuz yüz altmış beş yılında ücretsiz olarak, hizmet olarak elli tane bisikletle başlayan bir mikromobilite çözümü var. Arkasından da bin dokuz yüz altmış beşte başlamış.
bin dokuz yüz altmış beş.
bin dokuz yüz altmış beşten sonra bin dokuz yüz yetmiş dört yetmiş beşte yine Avrupa'da örnekleri var. Ancak bizim düşündüğümüz gibi ilk mikromobilite uygulaması, tabii herkes şu anda mikromobiliteyi elektrikli skuterla biliyor. Bu tabii Amerika'da, evet, yani pop, popüler öyle olmuş diyelim.
Yok, bilmeyenler de olabilir. Belki bir tanımla başlayalım. Mik- Ha, tamam.
Yani yoksa aslında yani mikromobilitenin hayatımıza skuterla birlikte girmesi, özellikle ülkemizde bisikletin çok yaygın olmamasından dolayı herkes e, scooter olarak biliniyor. Fakat Amerika'da iki bin on yedi yılında Bird firmasından önce iki bin on altıda Singapur'da doğmuş aslında. Bildiğimiz şu andaki kullandığımız anlamda Q R kodlu, G P S takipli, mobil uygulamalı. Orada doğmuş, arkasından iki bin on yedi yılında Bird tarafından yaygınlaştırılmış. İlk sene bir milyar dolar bir değere ulaşınca iki bin on sekiz yıl-, yılında Lime ve arkasından Bolt gibi firmalar yaygınlaşmaya başlayınca Avrupa'ya da gelmiş. Sonrasında da bize gelmiş. Tabii
Abi şöyle, biz içindeyiz ya. İçinde olunca bu tanımları artık e, herkesin bildiğini sanıyoruz. Bence tanımla başlamak daha kıymetli. Yani mik- mikromobilite ne demek?
çok doğru. Yani mikromobilite yirmi beş kilometre hızı geçmeyen tek kişinin kullandığı bisiklet, elektrikli bisiklet, elektrikli skuter, e-moped ve tabii yeni bir şey daha var şu anda.
Tamam.
Sadece bununla da sınırlı değil. Bu yirmi beş kilometrenin üzerine çıkan, şu anda kırk beş kilometre hız, hıza çıkan iki kişilik ve tek kişilik elektrikli küçük araçlar. Bunlara mikromobilite diyebiliriz.
O zaman o yirmi beş bariyeri kırk beşe mi çıktı şimdi?
Şu anda kırk beşte var, seksene kadar çıkıyor. Ancak biraz daha aslında tanımın, e, gerçek tanımından hayattaki kullanılmasına, hayatımızda nasıl kullanıldığına baktığımız zaman şehirlerde tabii biz bunu ne amaçlı için kullanıyoruz, neden kullanılıyor, nasıl kullanılıyor?
Hmm.
E, biraz o tarafa baktığımızda kırk beş kilometre hıza çıkan küçük araçlarda. Bunlar da çünkü L, L altı, L yedi kategorisinde, yani elektrikli araçların motosiklet dediğimiz dört tekerlekli motosiklet olarak tabir edilen araçlarla birlikte de yine mikromobilite olarak da tarif ediliyor. Ama gerçek anlamda yirmi beş kilometre hıza çıkabilen, e, bisiklet, elektrikli bisiklet, elektrikli moped ve elektrikli skuter diyebiliriz.
Hmm. Bu çok önemli. Bunun bu, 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 bu çözümün veya mikromobilite dediğimiz kavramın ortaya çıkmasının bir nedeni olmalı. Değil mi? Neden ihtiyaç duyduk buna? Siz bunu nasıl yorumlarsınız?
Ya tabi burada, e, en önemli şey aslında, e, köylerden kentlere göçe bakmak lazım. Yani bütün dünyada köylerden kentlere ciddi anlamda göç var. E, büyük şehirlerdeki nüfus giderek artıyor. Artık yol yapmak yetmiyor. E, ciddi anlamda trafik var. E, otopark ücretleri çok yüksek. Bütün dünyada olduğu gibi bizim ülkemizde de aynı şekilde. Bir yerden bir yere ulaşmanın kısa mesafe olarak en uygun çözümü hayatımızda bu, e, sorunu pratik bir şekilde, kolay bir şekilde ve ucuz bir şekilde çözen bir, e, araç bu.
Günlük seyahat alışkanlıkları aslında bunun temelini teşkil ediyor. Yapılan bir araştırmada e, günlük olarak bizim altmış kilometrenin altında aşağı yukarı yüzde seksen yedi günlük seyahat alışkanlıkları, altmış kilometrenin üzerinde yüzde on üç görüldüğü gibi günlük olarak aslında bizim seyahat alışkanlıklarımızın büyük bir kısmı kısa mesafe altmış kilometre altında bir şehir içinde gerçekleşiyor.
Hmm. O çok önemli. Şehir içinde altmış kilometrenin altında yüz, yüzde kaç demiştiniz? Yüzde, yüzde seksen yedisi.
Yüzde, yüzde seksen yedi. Evet.
Yani aslında bu bir kentleşme sorunu değil mi? Kentleşmenin getirdiği e, e, ulaşım problemi ne çözüm olarak doğmuş veya yükselen, popülerleşen bir şey, bir çözüm. Öyle diyebiliriz değil mi?
Kesinlikle. Yani başka bir veri daha vereyim. Ee, Türkiye'de yapılan bir araştırmada, şimdi araçlarımızı biliyorsunuz. Araçlarımız, e, bir buçuk iki tonluk araçlar, e, bildiğimiz fosil yakıtlı araçlar, hem çevreyi kirleten araçlar hem de Türkiye'deki ortalamaya göre Türkiye'de, e, bir aracın içerisindeki ortalama bir buçuk kişi seyahat ediyor. Bunu da şehir içinde gerçekleştiğini düşünürsek yüzde kırk verimle, e, çalışan araçlarımız, yani
Korkunç. Herkes tek kişi diyorsunuz ama ortalama bir buçuk ama dört kişilik arabayı sırtımızda götürüyoruz değil mi?
aynen öyle, aynen öyle.
Yani sadece götürmekle bırakmıyoruz, bir yerde park ediyoruz. Onu, o bir hacmi var onun. Şehirde bir yer teşkil ediyor gibi gibi.
Tabii yani bütün dünyada aslında şu anda fark edilen bir şey var, e, veyahut da, e, anlaşılan bir durum var. O da gerçekleşen bir durum var. O da büyük şehirlerde artık yol yaparak bir yere varılamıyor. E, nüfus da giderek artıyor. E, artık çözüm olarak da araç satın almak ve yeni araçları trafiğe koymanın, e, daha da katastrofik hale getiriyor. Dolayısıyla buna bir çözüm olarak da, e, bu seyahat alışkanlıklarını insanlar da bir yerden bir yere gitmek zorunda. E, dolayısıyla mikromobilite önemli hale geliyor.
Önemli.
Başka bir şey daha söyleyeyim size.
Bir, bir, bir oraya girmeden lütfen unutmayın.
Buyurun.
Eskiden e, toplu taşıma denen bir şey vardı. Hani toplu taşımaya da çok fazla referans verirdi. Siyasetçiler, kanaat önderleri gibi gibi. Sanki o toplu taşıma da bu şehirleşme ve kentleşmeye çözüm olmadı mı acaba? Belki de başka bir soru.
Yok, tam tersine aslında mikromobilite çözümüne şöyle bakmak lazım. Mikromobilite çözümü, evet, karşılığı alternatif olarak görmemek lazım.
Ka- birbirinin karşıtı değil değil mi bunlar? Mikromobilite, toplu taşıma. Hmm, tamam.
Tamamlayıcısı. Çünkü, e, insanların bir yerden bir yere ulaşmak için harcadıkları ortalama süre dokuz dakika, toplu taşımaya ulaşmak için harcadıkları süre on dokuz dakika. Aslında bu, e, mikromobilite bizim hayatımızda, şehirde hayatımızı hızlandıran, kolaylaştıran bir konu ve toplu taşımayı da aslında olması gereken, e, temel şeyi de toplu taşımaya entegre ve oradaki toplu taşımayı özendirici ve tamamlayıcı bir unsur olarak yer alıyor.
Ha, çok önemli. Mikromobiliteyi o zaman siz tamamlayıcı bir çözüm olarak mı konumlandırmak daha mı doğru olur?
Elbette ki, elbette ki. Şu anda algı tabii, e, Türkiye'de biraz daha farklı bir eğlence algısı olarak algılanıyor. Daha on beş ile yirmi beş yaş arasında. Fakat tabii bu, e, algının ötesinde, e, günlük olarak hani ilk merakından kullandıktan sonra, e, vatandaş arkasından tabii ki bunu seyahat etmek amacıyla kullanılıyor. Bir süre sonra bakıyorsunuz bu, e, meraktan kullananlarla sürekli gündelik hayatında bunları kullananlar arasında, e, farklılıklar oluşmaya başlıyor.
Hı hı. Ülkemizde, hani biraz ülkemize bakacak olursak şunu sormak istiyorum. Mikromobilite çözümleri ülkemizin alışkanlıklarına, ulaşım alışkanlıklarına ne kadar uygun? İşte scooter tartışması da vardı ülkemizde. E, hala devam eden. Bu konuda ne dersiniz?
Ya İstanbul trafiği gibi bir yerde düşünün. İstanbul'da taksi bulmak bile e, sorun.
Çok zor.
Artı indi bindi ücretleri de çok yüksek. Aracınıza zaten seyahat edemiyorsunuz. Yani artık bu kaçınılmaz bir şey yani. İstanbul trafiğinde sizin bir yerden bir yere kısa mesafede üç kilometre, beş kilometre, on kilometreye kadar kullanabileceğiniz en pratik çözüm bu. Bir otopark hmm. ücreti yok, havayı kirletmiyor. E, şehir içerisinde trafik oluşturmuyor. Yani bundan daha uygun bir çözüm aslında e, çok da mümkün değil gibi gözüküyor şu aşamada.
Yayından önce konuşurken Paris bu işin en başarılı şehirlerinden biri demiştiniz.
Ö- Evet öyleydi.
Mikromobilite,
Ya tabii şimdi orada Paris'teki e, durum biraz daha farklı. Orada elektrikli skuterla alakalı bir e, referandum yapıldı. Fakat çok ciddi anlamda gittiğinizde görüyorsunuz ki elektrikli bisiklet daha fazla kullanılıyor. Normal bisiklet daha çok kullanılıyor. Yani sadece elektrikli skuter olarak bakıldığında onun kendine göre oradaki paradigması biraz daha farklı. E, şu anda yasaklanmak için bir şey yapıldı. E, referandum yapıldı. Ancak daha henüz yasak gelmedi. Bunun yerine alternatifleri düşünülüyor. Tabii şöyle de bir gerçek var. Yani Paris özeline bakıldığında ki dünyada en iyi örneklerinden bir tanesi orasıydı. Ee, şehirde mikromobilite kullanımını daha da arttırabilmek için e, otoyollardaki bildiğimiz otoyolu daha çok genişletmek değil, daha da daraltmak ve bir şeridini mikromobilite araçlara ayırmak suretiyle trafiğin rahatlamasını sağlamışlar.
scooter'a, bisiklete.
Tabii on sene önceki fotoğraflara bakıyorsunuz mesela Paris için.
on sene önce.
Evet, bakıyorsunuz trafik daha kilit vaziyette. Son çekilen fotoğrafları gösteriyorlar. Son çekilen fotoğraflarda trafik daha rahatlamış. Yol mu yapmışlar? Hayır. Yani mikromobilite dediğimiz elektrikli bisiklet, motosiklet, elektrikli skuter gibi araçlara daha fazla yer ayırmışlar. Yani oradaki yol yaparak değil, yolları aslında önceliğini bu tarafa vermek suretiyle şehrin rahatlamasını sağlamışlar. Paris'te de bunun yasaklanması söz konusu değil.
Niye yasaklandı?
Mesela elektrikli skuterla ilgili yasaklama.
Ne, ne oldu orada Rasim Bey?
Ya bence orada şöyle bir şey yapıldı, hata yapıldı. E, referandumda sandığa gidenler aslında elektrikli skuturu kullananlar değil. Daha çok kullanılmayanlar gidiyor. Dolayısıyla hani orada yüzde seksen civarında elektrikli skuter hiç kullanmamış veyahut da o yaşın çok üzerinde olanlar sandığa gitmiş. E, bu işe karşı olanlar gençler e, bir şekilde e, onun tabii ayrı bir sosyolojik vaka yani.
Niye gitme? Onlar niye gitmemiş?
Gençler tabii herhalde oradaki e, çok fazla duyarlı olmamışlar bu işe.
Böyle bir şeyin referandumun olması da çok ilginç.
O da enteresan bir durum tabii.
O nereye, nasıl geçti o süreç? Yani scooter'a karşı referandum yapacak kadar problemler nasıl oluştu?
Algı şöyle, tabii elektrikli skuter hızlı hareket eden bir cihaz olduğu için ve çok pratik bir şekilde kiralanıp bırakılabiliyor. Çok da çevik. Bundan dolayı da trafikte tehlike oluşturabildiğinden dolayı. Bir de tabii Paris'in üzerinde şöyle bir şey var. Bizdeki gibi değil kullanım. Yani istediğiniz yerde bırakıyorsunuz. Kaldırımlarda çok fazla skuterın ortalıkta durması yaya geçişini de engelliyor. Bizde bu işin biraz daha düzene gelebilmesi için kilitli sistem var. Dolayısıyla bir ağaca, bir direğe, herhangi bir yere bunu kilitlemeniz gerekiyor.
Kitlemeniz gerekiyor.
Yayayı çok fazla engelleyen bir durum yok. Hani tabii bu şey dışında haricinde e, çok aşırı yoğun bir elektrikli skuter etrafta bulunursa tabii haliyle görüntü kirliliğine de sebep oluyor. Yayaların geçmesine de engel oluyor. Biraz daha duyarlılığın artması lazım bu konuda. Yani bu e, elektrikli skuturu kullanan kişilerin de yayanın geçişini engelleyecek şekilde, engellemeyecek şekilde bunları bırakıyor olması lazım. Paris'teki vakada biraz daha Yaya trafiğini veya yaya akışını engellediği için büyük metropol çünkü bu tarafta e, onunla alakalı şikayetler üzerine yapılıyor bu. E, dolayısıyla hani o taraftaki paradigma biraz daha değişik. Ama bunun önünde yasaklanmadı.
Şu an yasaklandı.
Yasaklanması için Ağustos ayında hmm. bekleniyor. Fakat orada farklı bir problem ortaya çıktı. Şimdi elektrikli skuter e, yasaklamaya doğru gidecekler ama kişisel skuterlara ne yapacaksınız? Yani sayısı hmm. şu anda ciddi anlamda artıyor.
Çok doğru.
yüzde iki yüzün üzerinde yasaklayamazsınız.
Onu yasaklayamazsınız.
Aslında paylaşımlı elektrikli skuter daha bir avantaj. Çünkü karşınızda bir profesyonel muhatap var. Diğerinde muhatap da yok. Yani orada şu anda onlar da düşünüyor yani ne yapacaklarını.
Ne yapacağınızı.
Çünkü ciddi anlamda e, kişisel skuterlarında bir artış bekleniyor.
Ben de mikromobilite çözümlerinin yanı, yani böyle provokatif sorular sordum, olumsuz, ama aslında ben de bu taraftayım. Hani ulaşımın mutlaka farklı çözümler getirilmesi lazım diye. O yüzden hani deşip bunun nedenini anlamaya çalışıyorum. Peki scooter yasaklanırsa Paris üzerinde veya başka metropollerde alternatif olarak ne görünüyor mikromobilite çözümlerinde?
Alternatif olarak elektrik
Türkiye'de, İstanbul'da ciddi bir problem var gibi gözüküyor. Scooter'la ilgili şey, muhalefet yükseliyor yani, onu söyleyebilirim.
ya aslında akan e, su e, yolunu bulur bir şekilde. Yani e, ilk başta çıkışı itibariyle hatırlarsınız Türkiye'de regülasyon yoktu. Sonra regülasyon gelmeye başladı.
Yoktu.
İlk regülasyon yayınlandı. Muhtemelen <clears throat> belediyelerde de şu anda <clears throat> regülasyonlarla alakalı çalışmalar var. Yani bu işin daha iyi bir şekilde, daha güzel bir şekilde, daha kolay, daha faydalı bir şekilde kullanılması anlamında e, çalışmalar var. Yani burada e, park yerleriyle alakalı İstanbul'da biliyorsunuz bir çalışma var. Diğer kentlerde de aynı şekilde skuterların park yerlerine e, park edilmesiyle alakalı sayıların biraz daha kontrol edilmesi.
Park edilmesi ve oradan alınması.
Ama asıl bence burada bilinçlenmesi gereken halkımız. Yani burada kullanan kişilerin biraz daha bilinçli ve duyarlı bir şekilde kullanması durumda.
Gene sohbet eğitime geldi.
<laughs> Tabii eğitim şart yani burada.
Bütün sohbetlerin sonunda eğitim eğitim.
Doğru, eğitim şart. E, fakat tabii İstanbul genelinde biz de Paris'e benzetmemiz pek mümkün değil. Yani Paris'e gittiğiniz zaman orada elektrikli bisikletin de çok yoğun bir şekilde kullanıldığını görüyorsunuz. Paylaşımlı bisikletlerin de kullanıldığını görüyorsunuz. Türkiye'de maalesef biz e, bisikleti çok fazla kullanmadığımız için biz scooter'a direkt geçtik. Yani scooter'ın şu anda alternatifi var mı derseniz bence çok alternatifi yok.
Hatta scooter'dan sonra elektrikli bisiklete geçmiş gibi görünüyoruz. Ben öyle görüyorum en azından.
Bizde biz biraz daha hızlı yakalıyoruz. Yani biz dört buçuk G'ye direkt geçtiğimiz gibi aynı şekilde direkt e, elektrikli scooter'a da geçmiş olduk. Yani bu anlamda hani çok e, yasaklamaktan ziyade bir şeyi yasaklamakla çözüm bulamıyorsunuz. Yani yasaklamaktan ziyade onu daha iyi kullanılması için regülasyon, biraz belediyelerin bu işe el atması lazım. Onların da daha düzenleyici pozisyonda yer alması lazım. Denetimlerin biraz daha fazla olması lazım ki burada hem bu işi yapanlar hem de aynı şekilde kullananlar, ikisi de e, bilinçlenmesi gerekiyor. Ben zamanla daha taşların yerine oturacağına inanıyorum.
İki, iki sorun varmış gibi. Bir sokak ortalarına, kaldırımlara bırakılan. Bu düzeltilebilir bence çeşitli şeylerle. İkincisi bir de kullanıcıların tehlike saçması, yani hem kendilerine hem başkalarına işte kask takmamaları veya çok hızlı hareket etmeleri gibi. Gerçi o motosikletlerde de var. Korkunç bir motosiklet terörü var bana sorarsanız İstanbul'da, büyük kentlerde. Dolayısıyla bu iki sorun halledilse scooter çok iyi bir çözüm. Ama bu da bir e, Tamamlayıcı şey gibi görünüyor. Yani sizi bir yerden bir yere götürecek, İstanbul'un bir ucundan bir ucuna götürecek bir alet gibi değil. Bir de mevsimi, mevsim problemi var. Kışın bunu kullanamazsınız. Başka hangi çözümler var mikromobilitede? Mevsimi düşünerek, işte uzun mesafeyi düşünerek, güvenliği düşünerek.
Mikromobilite tanımı yaparken bahsetmiştim. Burada tabii iki kişilik elektrikli araçlar, tek kişilik elektrikli araçlarda yine aynı şekilde İstanbul trafiğinde emniyet şeridinde gidebilecek aslında şeyleri var. Yasal statüleri var bunların. Bunlarla da trafiği biraz daha rahatlatmak mümkün. Daha uzun mesafeler. Şimdi elektrikli skuter on kilometreye kadar ama on kilometrenin üzerinde seyahat edemezsiniz elektrikli skuterla veyahut da bisikletle. Daha uzun bir mesafeye kapalı bir araçla, daha güvenli belki araçla elektrikli bir araçla gidebilirsiniz. Bu da tek kişilik ve iki kişilik araçlarla olabilir. Şu anda onunla ilgili çalışmalar devam ediyor. Bu konuda prototipler var.
Birkaç örnek görüyorum sokaklarda ama.
Üret Ülkemizde de üretimle alakalı da ciddi anlamda çaba var. TOGG'un üretilmesinden sonra aslında mikromobilite araçlarının üretimiyle ilgili de ciddi anlamda artış başladı. Tahmin ediyorum önümüzdeki birkaç sene içerisinde çok daha fazla yer alacağını göreceğiz bunun. Mevsimsel olarak da daha uygun bir çözüm.
Kapalı elektrikli araçlar mı?
Tabii.
Tek kişilik, iki kişilik.
Tek kişilik, iki kişilik gene kapalı ama paylaşım sistemi içerisinde olacağını düşünüyorum gene. Yani bunların popülaritesi paylaşım sistemi dediğimiz işte bir işletmeci firma tarafından takip sistemiyle ve kredi kartıyla kolay bir şekilde bir uygulamayla kiralanabilen sistem olarak daha fazla ileride hayatımızda yer alacaktır. Ee, ya onda şu anda herhangi bir regülasyon yok ama ileride muhtemelen onunla ilgili regülasyonlar da gelmeye başlar. Hatta bu işin önünü açmak için belki biraz daha motosikletlerde yüz yirmi beş C C'nin altında kullanımı e, bir B sınıfı ehliyette de kullanılabilir hale geldi. Dolayısıyla belki biraz daha önü açılacaktır diye düşünüyorum bununla ilgili.
Siz bu kavramları konuşurken özellikle paylaşım şeyine çok vurgu yapıyorsunuz. Yani sahiplikten çok paylaşıma yönelik. Bunun da herhalde bir hikmeti var tırnak içinde.
Ya tabii şimdi gençler biliyorsunuz yeni nesil.
Mikromobilitenin bir özelliği mi paylaşımda olmak?
Evet yani
Sahiplik değil de paylaşmak.
tabii yani siz kişisel olarak aslında bir mikromobilite bir araca sahip olabilirsiniz. Ancak her zaman yanınızda taşımanız mümkün olmuyor. Dolayısıyla paylaşımlı bir sistemde bir de artık yeni kavram hayatımıza giren ve gençlerin de sahip olmak yerine paylaşalım kavramı gerçekten bence de çok e, önemli bir şey bu. E, eskiden araba sahibi olmak çok önemli bir statü meselesiydi ve araba sahibi olmak önemliydi. Ancak İstanbul'da da artık görüyoruz. Çok lüks araçları olduğu halde e, metrolarla ve otobüslerle seyahat eden insanlar var. Hani bugün dördüncü Levent'e gittiğinizde e, gün içerisinde çok ciddi anlamda trafik var. Birçok kişinin artık iyi araçlarını bırakıp kendine toplu taşımayla ve mikro ulaşım araçlarıyla gittiklerini görüyoruz. Dolayısıyla aracınız ne kadar iyi olursa olsun bunu kullanmak durumunda kalıyorsunuz bu şehir trafiğinde. Ee, orada paylaşım ekonomisi dünyada büyüyen bir ekonomi. Ee, özellikle paylaşım araçlarının Türkiye'de ve dünyada ciddi anlamda büyüklükleri e, konuşulmaya başladı. Mesela burada bazı örnekler var. bir nokta iki trilyon dolar e, iki bin yirmi iki yılındaki büyüklüğü dünyada ve iki bin yirmi altıya geldiğinde de bir nokta sekiz trilyon dolara kadar çıkacağı söyleniyor. Kişi başı da Dünyada aylık iki yüz doların üzerinde bir kullanım var. Yani harcama var kullanıcı tarafından. Türkiye'de dokuz nokta altı milyar dolarlık bir büyüklükten bahsediyoruz iki bin yirmi iki yılında. iki bin yirmi altı yılında da on yedi nokta altı milyar dolara kadar çıkacak. Dolayısıyla paylaşım ekonomisinde de büyüme öngörüldüğü gibi hızlı bir şekilde devam ediyor ve gençlerin ve yeni nesillerin buna daha fazla ilgi duymasıyla da paylaşım ekonomisi daha da büyüyeceğe benziyor.
Ben bir soru vardı size sormak istediğim, hani bu işte hep avantajlarını, çerçevesini vesaire konuştuk. Nedenlerini. Olmaz ise ne olur? Metropol, metropollerde, kentlerde korkunç nüfus, dar alan, zaman kıymetli. Mikromobilite çözümleri olmazsa ne öngörüyorsunuz? Distopik bir soru belki ama.
Ya şu anda aslına bakarsanız evet, yani bu e, çok e, ilginç bir soru. Önüne e, farklı bir alternatif bir çözüm de gözükmüyor. Yani işin ilginç yanı. Hani hep yasaklamaktan şikayet ediyoruz, hızlı gitmelerinden ve kural dışı kullanımlarından ama evet, farklı bir çözüm de yok.
Evet. Olumsuz tarafa odaklanıyoruz ama bir çözüm de yok yani.
Yani İstanbul trafiğinde ve Türkiye'nin bütün e, kentleri de böyle. Geçen de Muşlu bir arkadaşım var. Dedi ki abi Muş gibi bir yerde yüz bin nüfuslu bir yer, orada da trafik var dedi.
Şehir merkezleri çok korkunç ya.
Yani, yani bütün Türkiye'nin her yerinde ciddi anlamda merkezlerde trafik var.
Yani Anadolu'da da öyle. Akşam mesela işten çıktıktan sonra vesaire Muş'a da gitseniz, Trabzon'a da gitseniz, Van'a da gitseniz şehrin ana merkezi kilit oluyor yani.
Tabii yani bu sayıyla gidildiğinde, yani ben şöyle bir rakam da hatırlıyorum Avrupa'da. Avrupa Birliği'nin e, yol yapmakla yani ve daha fazla şehir içerisinde yol yapmakta bilmem kaç trilyon dolar diyor para lazım, mümkün değil. Artık bizim alternatif ulaşım araçlarına yönelmemiz lazım. Dolayısıyla bizim kentleri rahatlatacak başka bir çözümümüz yok. Yani e, varsa e, evet bunu söylesin ama e, bunun dışında herhangi bir çözüm akla gelmiyor.
Yok, evet.
Dolayısıyla mikromobilite şu anda e, bisiklet olsun, scooter olsun, elektrikli bisiklet, elektrikli motosiklet e, zorunlu gibi görünüyor.
Hı hı. Dünyada bu işi başarılı olarak şey yapan e, ülkeler, şehirler neler? Hani gittiniz ve gördünüz. Sizin çünkü bu konuda pratik, sadece teorik değil, pratik de deneyiminiz var. Böyle bir yatırımınız var. Scooter deneyiminiz var, şirketiniz var. Dünyada gördüğünüz şehirler neler? Ne var orada yaptıkları doğru şeyler?
Tabii yani yaklaşık yani kendi işimiz için de daha iyi örnekleri görmek için otuzun üzerine belki ülkeye seyahat etmişimdir. Özellikle Avrupa'da e, neredeyse e, mega kent dediğimiz metropol olan yerlerin tamamında var. Hani Fransa'da e, hangi şehre baksanız, Almanya'da hangi şehre baksanız, Amsterdam bu işin zaten biliyorsunuz şeyi, yani gurusu e, in,
Hmm. Gerçi oralarda İstanbul'a göre çok mega kent sayılmıyor o şehirler ama değil mi?
e, değil ama nüfus olarak tabii.
Nüfus olarak yani. Berlin beş milyon, bizim yirmi milyon İstanbul.
E tabii Paris'in nüfusu oldukça şeydir yani. Hani Londra'ya baktığınızda mesela oldukça büyüktür.
Paris belki şey yapar. Londra, Paris.
Yani bunlar metropol olan yerlerde ve mega kentlerde özellikle e, çok daha yoğun bir şekilde kullanılıyor. Bense Avrupa'da kullanılmayan şehir var e, diyemiyorum. Neredeyse her yerde kullanılıyor. Yani küçüklü büyüklü tüm şehirlerde kullanılıyor. Dolayısıyla hani bu e, şehirlerin vazgeçilmezi olmuş durumda.
<laughs> Elektrikli bisiklete scooter değil de elektrikli bisiklet veya motosiklete doğru bir kayış olabilir mi? Mikromobilite cihazları içinde.
E tabii şu anda biraz daha o tarafa yönelim şöyle var. Paris örneğinde mesela sadece elektrikli skuterla ilgili bir yasak var. Elektrikli bisikletle yok. E, elektrikli bisiklet oturulan, yani oturarak kullanılan, mesafesi daha uzun.
Evet.
Yani yüz kilometreye kadar çıkabilir. Pedal destekli olduğu için elektrik bisiklete de devam edebiliyor. E, bir süre sonra e, bunları farklı modlarda göreceğiz. Yani sadece aslında elektrikli e, skuter'a bunu e, sadece deplase etmek doğru bir şey değil. Elektrikli bisiklette, elektriksiz normal bisikletlerde, bildiğimiz konvansiyonel anlamdaki bisikletlerde bunlar da aynı şekilde kullanmaya devam edecektir. Ben modların daha da artacağını ileride düşünüyorum. Yani farklı ulaşım modlarına yine farklı mikromobilite modlar dediğimiz, yani o, otobüsle seyahat etmek, trenle seyahat etmek, skuterla, bisikletle, elektrikli mikro araçlarla seyahat etmek, bunlar farklı modlarda ve farklı araç tipleriyle şehirlerde yer alacaktır.
Ne demek o?
Hani biri birinin alternatifi değil, biri birinin tamamlayıcısı e, olabilir.
Çok güzel bir açıklama. Evet. E, son bir dakikada bir şey soracağım. Sizin sizin girişiminizin Anadolu'ya doğru yayılma politikası var. İşte değil mi? Öyle anladım.
Evet.
Kütahya, Balıkesir'den başlayarak Bursa. Bursa da büyük şehir gerçi ama Anadolu'da scooter'a ve benzer mikromobiliteye şey nasıl, bakış nasıl?
Yani ben Anadolu'da tabii varız, evet evet.
İşte Bandırma'da mesela, Ayvalık'ta siz varsınız sanırım.
Balıkesir Bandırma bölgesi, Ayvalık bölgesi, Akçay e, tamamında varız. Ben Anadolu'da hiçbir yerde şu anda hani elektrikli skuter, bisiklet, mikromobilite kullanılmaz diyemiyorum. Çünkü gençlerimiz gerçekten çok meraklı. Yani bunu televizyondan, internetten, sosyal medyadan, eğlence yönü de var tabii yani.
Bunun bir eğlence yanı da var değil mi galiba? <laughs>
Yani yazında çok hoş bir şekilde özellikle sahil kesimlerinde çok ciddi anlamda kullanılıyor. Ee, yani şurada kullanılmaz diyemiyorum. Türkiye nereye giderseniz gidin aslında elektrikli skuterle alakalı her yerde elektrikli skuter kullanılır.
Hmm. Çok önemli. Bu tartışma devam edecek gibi gözüküyor ama biz tartışma cephesinden değil de hayatımıza etkileri yönünden bakmaya çalıştık. Şeref verdiniz. Programımızın da sonuna geldik. Ee, katılımınız çok kıymetliydi. Hey Mobilite kurucu ortağı Rasim Serim Bey. Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Bu programımızın kaydını yarından itibaren YouTube ve podcast kanallarımızda bulabilirsiniz. Ee, haftaya yeni bir konu ve konukla beraber olacağız. Bu önemli bir günün, milli mücadelenin ilk adımının atıldığı bugünün herkese kutlu olmasını tekrar e, istiyoruz. E, haftaya yeni bir konu ve konukla görüşeceğiz. Tekrar iyi hafta sonları. Hoşçakalın.
Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi'nin sunduğu Dijital Hayat, T R T Radyo bir'de sona erdi.